Şu anda gerçekten ilginç bir şey oluyor. Kadınlar, "İyi erkekler nereye kayboldu?" diye video paylaşıyor. Bu sırada erkekler kendi evlerinde gayet mutlu bir şekilde video oyunları oynayıp biftek pişiriyor. Kadınlar erkeklerin onlarsız hayatta kalamayacağını sanmıştı. Yalnızlığın erkekleri geri döndüreceğini, birliktelik ihtiyacının öz saygının önüne geçeceğini düşünmüşlerdi. Ama ciddi şekilde yanıldılar. Erkekler sadece tek başlarına hayatta kalmıyor. Gayet iyi yaşıyorlar. Ve kadınlar bunun olacağını hiç beklemedikleri için paniğe kapılmış durumda. Sana bir danışanımdan bahsedeyim. Başarılı bir mühendis. 38 yaşında. 3 yıl önce boşandı çünkü eski eşi 10 yıl boyunca adamın yaptığı her şeyi eleştirdi. Bulaşık makinesini yanlış yerleştirmesi, çok yüksek sesle nefes alması, hobilerinin saçma olması. Şimdi adam tek başına yaşıyor, hobilerine geri döndü, huzur içinde uyuyor, tansiyonu 20 birim düştü, saçları yeniden çıkmaya başladı. 10 yıl daha genç görünüyor. Ona biriyle görüşüyor musun diye sordum. Gülmeye başladı. Tekrar eleştirilmek için neden kendimi ortaya atayım ki? Sürekli eleştirilmenin verdiği bu yorgunluk, milyonlarca erkeğin sabrını taşıran şey oldu. 10 saatlik iş gününden eve geliyorsun. Ayakkabılarını çıkarmadan lavaboda bir bardak bıraktın diye azar işitiyorsun. 5 dakika oturuyorsun, tembel oluyorsun. Oyun oynuyorsun, olgunlaşmamış oluyorsun. Fazla mesai yapıyorsun, bu sefer de hiç evde değilsin. Yaptığın her şey bir şekilde eleştiriliyor. Sonunda erkekler oyunun hileli olduğunu fark ediyor. Gerçekte olan şu, bazı partnerler kendi iç sıkıntılarını gerçekle hiçbir bağlantısı olmayan şekillerde dışa vuruyor. Mesela yerdeki tek bir çorap yüzünden bağırıyor ama aslında mesele çorap değil. Kendi içindeki mutsuzluk ama faturası sana kesiliyor. Onun hayatla ilgili duyduğu öfkenin en güvenli hedefi sen oluyorsun. Bu döngü hep aynı şekilde ilerliyor. Önemsiz bir şey yüzünden kavga çıkarılıyor. Yanlış marka süt almışsındır. Mesele budur. Bu tartışma hiç beni dinlemiyorsun a, oradan umursamıyorsun a, sonra da hayatımı mahvediyorsun a dönüşüyor. 30 dakika sonra kendinden özür diler hale geliyorsun. Bir yandan da sütün nasıl olup da boşanma tehdidine dönüştüğünü anlamaya çalışıyorsun. Bu iletişim falan değil. Bu duygusal terör. Trajik olan ne biliyor musun? Erkekler çoğu zaman mutsuz olsalar bile ilişkilerine sadık kalıyor. Doğamız gereği problem çözücüyüz. İlişki yürümüyor mu? Daha çok çabalarız. Partner mutsuz mu? Daha çok yaparız. Sürekli eleştiriliyorsak, o zaman kesin bir yerde yanlış yapıyoruzdur diye düşünürüz.
Erkekler çözülemeyecek bir durumu düzeltmek için yıllarını, bazen 10 yıllarını harcıyor çünkü biz direnmeye, çözüm üretmeye, ilişkiye bağlı kalmaya programlıyız. 20 yıldır duygusal bir hapishanede yaşayan adamlar görüyorum. Arkadaşları yok çünkü kadın onları sevmezmiş. Hobileri yok çünkü kadın şikayet ediyormuş. Aileleriyle araları bozuk çünkü kadın sürekli sorun çıkarıyormuş. Adamlar huzur olsun diye her şeyden vazgeçmiş. Peki karşılığında ne alıyorlar? Daha fazla eleştiri, daha az yakınlık, sıfır takdir. Bir zamanlar kim olduklarını unutmuş, yaşayan ölü gibi dolaşıyorlar. Bu biriken öfke sonunda erkekleri kırılma noktasına getiriyor. Bir gün bir şey tıklıyor. Belki yine hiçbir şeyden çıkan bir kavga. Belki boşanmış bir arkadaşının yıllar sonra ilk kez gülümsediğini görmek. Belki de ben kaç yıldır mutlu değilim diye fark etmek. O anda yalnızlık artık yalnızlık gibi görünmüyor. Özgürlük gibi görünüyor. Artık yumurta kabukları üzerinde yürümek yok. Sürekli eleştirilmek yok. Birinin duygusal kum torbası olmak yok. Erkeklerden partnerlerinin tüm duygusal sorunlarını çözmelerinin beklenmesi tam bir delilik. Kadın işinde mutsuz olur. Senin yüzünden. Kilo alır. Ona kendini güzel hissettirmiyorsundur. Arkadaşları dram doludur. Sen çözmelisin. Ailesi toksiktir. Sen idare etmelisin. Ne zaman erkekler başka bir yetişkinin tüm duygusal ekosisteminden sorumlu hale geldi? İşte acı gerçek. Mutluluk içten gelir. Bir partnerden değil. Bir insan kronik olarak mutsuzsa ona çiçek almak, tatile götürmek, romantik jestler yapmak hiçbir şeyi değiştirmez. Mükemmel partner bile olsan yine de mutsuz olacaklardır çünkü sorun sen değilsin. Kendi içlerindeki düğümlerdir. Ama bunu asla kabul etmezler. Kendi sorunlarıyla yüzleşmektense seni suçlamak çok daha kolaydır. Pek çok insan ilişkilere çözülmemiş kişisel yaralarıyla giriyor. Partner aramıyorlar aslında. Terapist, ebeveyn ve onay makinesini tek kişide toplamaya çalışıyorlar. Senden sebebi olmadığın travmaları iyileştirmeni, senin açmadığın boşlukları doldurmanı, seninle tanışmadan önce var olan problemleri çözmeni bekliyorlar. Bu bir ilişki değil, psikiyatrik bakımda karşılıksız bir staj. Erkeklere proje kadınlara bulaşmayın denir ama kimse bunun gerçekte nasıl göründüğünü açıklamaz. Sürekli güvenceye ihtiyaç duyan, en ufak şeyde kriz çıkaran, hayatındaki herkesle sorun yaşayan, Dostluklarını sürdüremeyen, her zaman mağdur oynayan kişi işte budur. Bir insan sana kendi hayatını bile yönetemediğini gösterdiğinde ona inan, sen onları düzelten istisna olmayacaksın. Mükemmeliyetçi beklentiler insanın ruhunu tüketiyor. Her şey Instagram mükemmelliğinde olmalı. Ev, buluşmalar, hediyeler, senin bedenin, kariyerin, sen kendi gerçek hayatını yaşarken o seni başkalarının vitrinine kıyaslayıp eksik buluyor. O çiftin tatil fotoğrafları borçlarını görmüyor. Arkadaşının romantik kocası adamın aldattığını bilmiyor. Ama sen o hayallere uymadığın için başarısız oluyorsun. Zihinsel puan defterleri ise en garantili yıkım yöntemi. Senin her hatanı ilk günden beri hatırlar. 3 yıl önce unuttuğun yıl dönümü hala hanene eksi olarak yazılıdır. Ama onca doğru şeyi hatırlat dersen hafıza kaybı. Kanseri tedavi etsen daha hızlı tedavi etmeliydin der. Oyun baştan hileli. Bu yüzden sürekli eksidesin. Bu durum erkeklere şunu hissettiriyor. Kazanamazsın. Ne yaparsan yap, yanlış. Ev işi yaparsın, yanlış yaptın, yapmazsın, tembelsin. Çiçek alırsın, suçluluk duyduğun için aldın, almazsın, umursamıyorsun. Erkek arkadaşların olur, beni ikinci plana atıyorsun. Olmaz. Çok yapışıksın. Yani her seçenek farklı bir eleştiriye çıkıyor. Ulaşılamaz beklentilerin idealize edilmesi gereksiz çatışma yaratıyor. Senden şunu istiyorlar. Başarılı ol ama her an müsait ol. Zengin ol ama işe odaklanma. Maskülen ol ama duygusal olarak yumuşak ol. Lider ol ama aynı zamanda eşit partner. Bu çelişkilerin içinden geçmek imkansız. Sorun senin standartları karşılayamaman değil, standartların zaten karşılanamayacak şekilde tasarlanmış olması. İşte bu yüzden modern ilişkiler erkekleri yalnızlığa itiyor. Yıllarca asla yeterli değilsin muamelesi gördükten sonra yalnız kalmak rahatlama gibi geliyor. Artık imkansız beklentiler yok. Artık sürekli eleştirilmek yok. Duygusal kaos yok. Sadece huzur var. Güzel, sessiz, dramasız bir hayat. Zamanın sana ait. Paran sana ait. Enerjin sana ait. Hayatın sana ait. Günümüzde erkekler partnerlikten çok zihinsel huzuru önceliklendiriyor. Ve bu değişim devrim niteliğinde. Tartışma yerine video oyunlarını, çift terapisi yerine spor salonunu, bitmeyen yapılacaklar listesi yerine hobilerimizi, boş gerginlikler yerine huzuru seçiyoruz. Çünkü kötü bir ilişki, ilişkisi olmamaktan çok daha yıpratıcı. Zehirli ilişkiler yalnızlıktan çok daha hızlı yaşlandırıyor. Kadınlar erkeklerin geri çekildiğini fark ediyor ve şaşkınlar. Erkekler neden yaklaşmıyor?
Dating uygulamalarında erkekler nerede? Neden kimse ilişki istemiyor? Çünkü erkeklerin yalnızlığı bilinçli olarak seçebileceğini akıllarına getirmiyorlar. Biz maliyet fayda analizini yaptık ve ilişkiler sınıfta kaldı. Kırık değiliz, korkmuyoruz. Sadece hileli bir oyunu oynamayı bıraktık. Erkekler artık işe, aileye, hobilerine ve kişisel alanlarına odaklanıyor. Kazandığımız parayı birinin harcaması olmadan kariyer kuruyoruz. İlgi alanlarımızı biri saçma demeden sürdürebiliyoruz. Arkadaşlıklarımızı biri kıskanmadan koruyoruz. Ailemizle görüşebiliyoruz, biri sorun çıkarmıyor. Tarih boyunca ilk kez sıradan erkekler romantik ilişki olmadan da dolu dolu bir hayat kurabiliyor. Sosyal medya romantik beklentileri felaket şekilde bozdu. Herkes ilişkilerin en parlak anlarını izleyip normal sanıyor. Bir influencer'ın sevgilisine stadyum kiraladığı evlilik teklifi videosunu görüyor ve senin onu sadece güzel bir restorana götürmeni yetersiz buluyor. Bu karşılaştırma oyunu kazanılamaz. Gerçek ilişkiler filtrelenmiş fantezilerle yarışamaz. Ortalama erkekler bu baskıyı en ağır şekilde hissediyor. Hem geleneksel erkek gibi her şeyi sağlamak bekleniyor, hem de modern feminist dinamiklere tamamen uyum sağlamak. Her şeyi öde ama hiçbir beklentiye girme. Koruyucu ol ama sahiplenici olma. Lider ol ama aynı zamanda takip et. Üstelik dating uygulamalarında kız arkadaşlarının seviyesinin çok üstündeki erkeklerden gelen mesajlarla yarışmak zorundalar. Hipergami gerçeği de acı. Araştırmalar kadınların erkeklerin %80'ini ortalamanın altında bulduğunu gösteriyor. Bu matematiksel olarak nasıl mümkün? Ama herkes aynı %20'lik üst seviye erkekleri istiyor. Bu erkeklerin sınırsız seçeneği olduğu için de bağlanmıyorlar. Sonuç, kadınlar ortalama bir erkekle birlikte olmak yerine değerli bir erkeği paylaşmayı tercih ediyor. Sonra da kötü çocuklardan şikayet ediyorlar. Ama düzgün erkekleri yok sayıyorlar. Kadınlar ortalama ama güvenilir erkekler yerine çekici ama güvenilmez erkekleri tercih ediyor. Sonra da neden oyuna geldiklerini merak ediyorlar. 5 kadınla aynı anda ilgilenen yakışıklı adamın mesajını 3 saat bekliyorlar. Ama onları gerçekten iyi davranacak düzgün adamı görmezden geliyorlar. Sonra 35 yaşına gelindiğinde yakışıklı adamlar aramayı bırakınca bir anda gerçek bir erkek istiyorlar. Yani 15 yıl boyunca yok saydıkları ortalama erkekleri.
Erkekler geri çekildi çünkü onlara yıllarca kadınları rahat bırakmaları söylendi. Spor salonunda yaklaşma, işte konuşma, kamusal alanda rahatsız etme, alanımıza saygı duy. Tamam, dinledik, yaklaşmayı bıraktık, sizi rahatsız etmedik. Görev tamamlandı. Ama şimdi gerçekten dediğimizi yaptığımız için kızgınsınız. Kadınlar artık erkekler niye ilk adımı atmıyor diye şikayet ediyor. Ama bu tam olarak sizin talep ettiğiniz şeydi. Erkeklerin dikkatlerinin istenmediğini, rahatsız edici olduğunu, sorunlu olduğunu söyleyip duramazsınız. Sonra da neden dikkat göstermeyi bıraktıklarını merak edemezsiniz. Erkekler düz canlılardır. Bizi yalnız bırakın dediniz. Biz de bıraktık. Bizi yalnız bırakın ama sadece yakışıklı olmayanlar demek istediğinizi çözmek bizim sorunumuz değildi. Çekici erkekler yaklaşınca farklı algılanıyor. Aynı davranış görünüşe göre tamamen farklı yorumlanıyor. Yakışıklı adam DM'den yazar, romantik ortalama biri yazar, rahatsız edici. Yakışıklı adam spor salonunda yaklaşır, özgüvenli ortalama biri yaklaşır. Taciz kurallar davranışla ilgili değil, çekicilikle ilgili. Ortalama erkekler bu gerçeği gördü ve uyum sağladı. Katılmamayı seçtiler. Sosyal medyadan yayılan içerikler de kadınların ilişkilerden uzaklaşmasına neden oluyor. Sakın yetinme. Her zaman daha fazlasını iste. Erkekler çöptür. Kraliçe, değerini bil. Bu toksik söylemler ilişkilerdeki işlevsizliği, güçlenme sanan öfkeli, yalnız kadın orduları yarattı. Duygusal patlamalar iletişim değildir, yıkımdır. Bağırmak, ağlamak, eşya fırlatmak. Bunlara iletişim denemez. Bu düpedüz istismardır. Ama kadın yapınca duygularını ifade ediyor. Erkek bir kez ses yükseltsin, tehlikeli. Kadın tabak fırlatsın, tutkulu. Bu çifte standart erkeklere şu mesajı veriyor. Duyguların önemsiz. Sadece onunki önemli. Bazı partnerler erkeklerin hatalarını yanlış anlamadan değil, kötü niyetten yaptığını varsayıyor. Mesaj atmayı unuttun, umursamıyorsun. Saçını fark etmedin, artık çekici bulmuyorsun. Geç çalışıyorsun, kesin aldatıyorsun. Her masum davranış en kötü ihtimal üzerinden yorumlanıyor. Erkekler kendi ilişkilerinde kötü adam muamelesi görmekten yoruluyor. Modern flört ortamı herkesi hayal kırıklığına uğratıyor. Kadınlar istedikleri erkeklerden bağlılık göremiyor.
Erkekler kendi seviyelerindeki kadınlardan temel saygıyı bile alamıyor. Herkes gerçek partnerini dijital fantezilerle kıyaslıyor. Kimse elindekinden memnun değil. Uygulamalar flörtü alışverişe çevirdi. Herkes premium modeli hak ettiğini düşünüyor. Bu yüzden bağlanmak imkansız hale geldi. Bir kişiye neden bağlanasın ki? Bir kaydırmayla binlerce seçenek var. Sorun çözmek neden zahmet olsun ki? Yenisiyle eşleşmek daha kolay. Elindekini neden takdir edesin ki? Instagram sana eksik olanı gösteriyor. Seçenek bolluğu ilişki memnuniyetini yok etti. Kadınlar çoğu zaman erkeklerin basit motivasyonlarını bile yanlış anlıyor. Erkekler düz insandır. Ne diyorsak onu kastederiz. Sessizsek düşünüyoruz ya da yorgunuz, plan kurmuyoruz. Geç çalışıyorsak çalışıyoruz, aldatmıyoruz. Ama kadınlar ortada olmayan gizli anlamlar uyduruyor. Bazen sandviç sadece sandviçtir. Toplumsal cinsiyet mesajı değil. Bazı partnerler ise uyumu değil, haklı çıkmayı önemsiyor. İlişkiyi kurtarmak yerine tartışmayı kazanmak istiyorlar. Her konuşma bir mahkeme salonuna dönüyor. O savcı, hakim ve jüri oluyor. Teknik olarak haklı olmak, birlikte mutlu olmaktan daha önemli hale geliyor. Her tartışmayı kazanıyor ama ilişkiyi kaybediyorlar. Sana erkekleri delirten o detay takıntısı yorgunluğundan bahsedeyim. İşten gelmişsin, televizyon izleyip dinleniyorsun. Bir anda oturuş şeklinden dolayı saldırı altındasın. Nefesin çok sesli. Çiğneme şeklin yanlış. Gülüşün rahatsız edici. En doğal insan davranışları bile eleştiri konusu oluyor. Kendi evinde rahatça var olamıyorsun. Sürekli kendini izliyorsun, davranışlarını ayarlıyorsun, sıradaki eleştiriyi tetiklememeye çalışıyorsun. Bir danışanımın eski partneri bağcıklarını bağlama şeklini bile eleştiriyordu. Şaka değil. Adamın ayakkabı bağcığı tekniği hakkında bile fikri vardı. Bazı erkeklerin her gün maruz kaldığı kontrol ve eleştiri düzeyi işte bu. Hiçbir şey tartışma çıkarmak için fazla küçük değil. Hiçbir detay yargıdan kurtulamayacak kadar önemsiz değil. Artık bir partnerle yaşamıyorsun. Seni sürekli değerlendiren, asla memnun olmayan bir performans denetçisiyle yaşıyorsun. Kaybet kaybet senaryoları her yerde. O, hiç buluşma planlamadığından şikayet eder. Bir buluşma planlarsın, seçimini beğenmez. Ne yapmak istersin diye sorarsın. Sen bilmelisin der. Seçenek sunarsın, kararsızsın der. Karar verirsin, duygularımı hesaba katmadın der. Gerçekten kazanabileceğin bir yol yok. Sadece farklı türde kayıplar var.
Erkeklerin sadakat psikolojisini çoğu insan anlamıyor. Erkekler kabilelerini korumak ve onlar için sağlamak üzere programlanmıştır. Bağlanınca tam bağlanırız. Sevdiklerimiz için inanılmaz zorluklara dayanırız. Ama bu sadakat sömürülebilir. Partnerler kolay kolay gitmeyeceğimizi bildiği için sınırları zorlar. Ne kadar saygısızlığı kaldıracağımızı test eder. En büyük gücümüz, en büyük zayıflığımız haline gelir. Kişiliğinin aşınması çok yavaş olur. Fark etmezsin. Önce onun sevmediği arkadaşını görmeyi bırakırsın. Sonra hoşlanmadığı hobiye veda edersin. Kıyafetlerini onun istediği gibi seçmeye başlarsın. Sevmediği müzikleri dinlemez olursun. 5 yıl sonra aynaya bakarsın ve kendini tanımazsın. Başka birinin istediği versiyona dönüştürülmüşsündür. İçsel çatışma erkekleri paramparça eder. Bir yanın bunun yanlış olduğunu bilir, bir yanın ayrılmak ister ama başka bir yanın aşırı tepki veriyor olabileceğini düşünür. Belki çok hassassındır. Belki eleştirisi gelişmen içindir. Belki ilişkiler zaten böyle oluyordur. Bu iç savaş yıpratıcıdır ve birçok erkek bu döngüde yıllarca, hatta 10 yıllarca sıkışıp kalır. Eleştirisiz bir hayatın fark edilmesi ise adeta dönüşümseldir. Bir danışanım şöyle demişti: Üzerimde bu kadar kaygı taşıdığımı o kaygı yok olana kadar fark etmemiştim. O kadar çok eleştirilmişti ki huzur ona tuhaf geliyordu. Sürekli biri bir şey diyecek diye tetikteydi. Kimsenin onu izlemediğini, kimsenin onu yargılamadığını, bulaşık makinesini nasıl doldurduğuyla kimsenin ilgilenmediğini fark etmesi aylar sürdü. Erkeklerin yalnızken yeniden keşfettiği basit mutluluklar şaşırtıcıdır. Kimse yargılamadan akşam yemeğine mısır gevreği yemek, televizyonda istediğini izlemek, bulaşıkları bir gece lavaboda bırakmak, video oyunlarını süre baskısı olmadan oynamak. Bunlar tembellik değil, özgürlük. Sürekli değerlendirilmeden var olabilme özgürlüğü. Erkeklerin ilişki sonrası yaşadığı sağlık iyileşmeleri belgelenmiş durumda. Daha düşük kan basıncı, daha iyi uyku, azalmış kaygı, iyileşmiş ruh hali. Sürekli eleştiri altında yaşamanın kelimenin tam anlamıyla bizi öldürdüğü ortaya çıkıyor. Asla yeterince iyi olamamanın yarattığı stres vücut üzerinde yıkım yaratıyor. O stresi ortadan kaldırdığında sağlık dramatik şekilde iyileşiyor. İşte kimsenin konuşmadığı finansal gerçek. Bekar erkekler evli erkeklerden daha hızlı servet biriktiriyor. Bencil oldukları için değil, harcamalarını kontrol ettikleri için. Tartışmaları önlemek için bir şeyler satın almak yok artık.
Hayali suçlar için özür dilemek adına yapılan pahalı seyahatler yok. Başkasının mutsuzluğu için yapılan perakende terapisi yok. Paran gerçekten hesabında kalıyor. Erkeklerin yalnızken yaşadığı yaratıcı canlanma dikkat çekici. Başkalarının duygularını yönetmek için harcadığın tüm enerji projelerine geri dönüyor. Erkekler iş kuruyor, kitap yazıyor, sanat üretiyor, bir şeyler inşa ediyor. Baskılanmış yaratıcılık, bunu aptalca ya da gereksiz bulacak kimse olmadığında sel gibi geri geliyor. Arkadaşlıkların geri dönüşü de aynı derecede güçlü. Onun hoşlanmadığı arkadaşların geri dönüyor. Çocuksu bulduğu aktiviteleri yeniden yapıyorsun. Huzuru korumak için kesilen sosyal bağlar yeniden inşa ediliyor. Erkekler, erkek arkadaşlığının romantik ilişkilerin çoğu zaman sunmadığı bir şey sunduğunu yeniden keşfediyor. Koşulsuz kabul. Kadınların flört piyasasındaki paniği artıyor çünkü erkeklerin düşündüklerinden çok daha fazla seçeneği olduğunu fark ediyorlar. Artık seks için geleneksel ilişkilere ihtiyacımız yok, sosyal onay için evliliğe ihtiyacımız yok, duygusal destek için partnerlere ihtiyacımız yok. Arkadaşlarımız, terapimiz, topluluklarımız var. Erkeklerin ihtiyaçları üzerindeki tekel kırıldı. Genç erkekler bizim hatalarımızdan öğreniyor ve uyum sağlıyor. Geleneksel flörtü denemeye bile çalışmıyorlar. Kadınların peşinden koşmak yerine 20'lerinde kendilerine odaklanıyor, zenginlik inşa ediyor, ilişki geliştirmek yerine beceri geliştiriyorlar. Babalarına ve amcalarına ne olduğunu gördüler ve o bölümü tamamen atlamaya karar verdiler. Bu kültürel değişim hızlanıyor çünkü ideolojiye değil, rasyonel gözleme dayanıyor. Erkekler hareketlere katılmıyor veya guru takip etmiyor. Bağımsız şekilde aynı sonuca varıyorlar. Modern ilişkiler buna değmez. Bu koordine edilmiş bir şey değil. Bu, yakınsak evrim. Milyonlarca erkek aynı kanıtlara bakıp ayrı ayrı aynı karara varıyor. Erkekleri yeniden tarlaya geri utandırma girişimleri feci şekilde başarısız oluyor. Erkek ol işe yaramıyor. Çünkü erkek olmak artık saygısızlığı kabul etmek anlamına geliyor. Bir şey kaçırıyorsun, işe yaramıyor. Çünkü kaçırdığımız şeyin içinin boş olduğunu bizzat deneyimledik. Yalnız öleceksin, işe yaramıyor. Çünkü yalnızlık sunulan seçeneklerden daha tercih edilebilir. Eski kontrol mekanizmaları bozuldu. İşte son mesaj.
Erkekler artık mutsuz insanları mutlu etmeye çalışmayı bırakmalı. Birini sevginle iyileştiremezsin. Fedakarlık yaparak boşluklarını dolduramazsın. Bazı insanlar senin düzeltemeyeceğin kadar kırılmıştır ve kendini yok etmen kimseye fayda sağlamaz. Çözüm, saygısızlığı kabul etmeyi bırak. Sürekli eleştiriyi tolere etme. İmkansız standartların peşinden koşma. Seni bir rehabilitasyon merkezi gibi gören insanlarla çıkma. Acının aşk olduğuna inanmayı bırak. Kendi huzurunu başkalarının kaosuna feda etme. Sınır koy ve taviz verme. Kavga çıkarırsa odadan çık, sürekli eleştiriyorsa konuşmayı bitir, seni küçümsüyorsa ilişkiyi bitir. İnsanlara seni nasıl davranacaklarını, senin neye izin verdiğini öğretir. Bazı kadınlar uyum sağlıyor, saygı gösteriyor, katkı sunuyor ve eleştirmek yerine takdir ediyorlar. Bu yüzden ilişki bulmakta zorlanmıyorlar. Ama çoğu hala daha fazla talep edip daha az vererek, sürekli eleştirip takdir bekleyerek ve sonunda yalnız kalıp neyin yanlış gittiğini merak ederek devam ediyor. Son gerçek. Erkekler artık kötü bir ilişkidense hiç ilişkiyi tercih ediyor. Yalnızlığın huzuru bağımlılık yapıyor. Drama, eleştiri, imkansız beklentiler yok. Sadece sakinlik ve özgürlük. Bir kez bunu tadınca kaosa dönmek delilik gibi geliyor. Bu kadınlardan nefret etmek değil, kendini sevmek. Erkekler kadınlardan kaçmıyor. Modern ilişkilerin getirdiği toksiklikten kaçıyor. Yalnız mutlu erkekler kırık değil, iyileşmiş. Değerlerinin kadın onayına bağlı olmadığını öğrenmişler. Hayatlarının anlamı birinin sağlayıcısı ya da duygusal hedef tahtası olmak değil. Kadınlar bunun olacağını hiç beklemiyordu. Erkeklerin onlara muhtaç olduğunu sanıyorlardı. Ama erkekler artık mantığı biyolojinin önüne koyuyor. Kadınlar erkeklerin uyum sağlama gücünü hafife aldı. Erkekler yalnızlığa, işe, amaçlara ve arkadaşlığa dayanacak şekilde evrimleşti. İlişkilere onlar kadar ihtiyaç duymuyoruz. Daha fazla erkek ilişkiden çekildikçe dengeler değişecek ve kadınların sadece beklenti ve eleştiri değil, gerçek değer sunması gerekecek. Erkekler önemli bir gerçeği keşfediyor. Sürekli eleştirilmediğinde, imkansız standartlara zorlanmadığında ve biri tarafından proje yapılmadığında hayat aslında oldukça iyi. Mutlu bekar erkeklerin artışı bir trajedi değil, mantıksız beklentilere verilen mantıklı bir tepki. Erkekler ilişkilere değil, onların toksik modern haline mesafe koyuyor.
Yalnız değiller, özgürler. Kırık değiller, uyanıklar. Kadınlar erkeklerin yalnız kalınca çökeceğini sandı. Ama erkekler iş kuruyor, tutkularının peşinden gidiyor, geziyor, hayatını yaşıyor. Kaçmadık. Sadece kazanılamayacak bir oyunu oynamayı bıraktık. Erkekler artık kötü bir ilişki yerine huzuru seçiyor. Yalnızlık, kendinden memnunsan yalnızlık değil. Erkekler ilişkiler olmadan da mutlu olabilir, bir ilişki değer katıyorsa isterler ama hayatta kalmak için ihtiyaç duymazlar. Kötü ilişkilerin değer kattığı değil, değer götürdüğü fark edilince seçim çok netleşti. Neden huzursuzluğu seçelim ki? Gelecek, saygısızlığı kabul etmeyen erkeklere ve gerçekten değer katan kadınlara ait olacak. O güne kadar milyonlarca erkek huzuru ilişkilerin önüne koymaya devam edecek. Ortaklık yerine sükuneti, acı yerine mutluluğu. Peki ya siz diye soruyor, yalnızken daha mı mutlusunuz? Modern ilişki yerine neden yalnızlığı seçtiniz? Bekar olmanın en büyük avantajı ne? Çünkü bazen en iyi seçenek yalnız kalmak.